Ama şimdi bunun doğada yarattığı bu kirlilik balıkların...
Ferit'e kışkırtma çekiyoruz.
Şaşırmam kanka. Ananı s**eyim.
Hey, you. You're finally awake.
Easy. Ha? Burası da
Harry Potter yılanı mı bu, ne bu?
Eski sevgilim.
Korkar mıyız ya? Ben korkmam ki. Ben zannetmiyorum aga, bir Counter oyununda korkacağımı hiç zannetmiyorum ben.
Okey.
Hain yapıyor lan.
Aşko ne oldu? Lan!
E, biz
aldık lan.
Counter oyununda korkacağımı hiç zannetmiyorum ben.
Senin baya. Bak çocuğa. <gasps> Sakın bırakma. Bırakma sakın çocuğu.
Moruk bir dakika.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ne oluyor lan?
Bırakma çocuğu, bırakma dedim.
Eray o tüfeği nasıl yükledin oraya? <laughs> Bizim logoyu <laughs> Bizim logoyu da değiştirelim oradaki.
Tabii attın, tabii attın.
Tabii. Ne yapıyorsun kardeş?
Allah. Biz buradayız. Allah sizi kahretsin. Allah. Ay bu hançermiş.
Ya basamaklara niye tuzak koymuşlar? Bunlar çok büyük. Bu kadar büyük istemem.
O kadar emindim ki.
Helal be.
Ne oldu ha? Antın. Adamı s**ki verir lan lan böyle. Şimdi s**tirt basayım ananı s**ki.
İşaretimi bekle benim. Sen onu ok atarken ben de bunu keseceğim direkt, tamam mı? Saldırı. Sen diyorum ki işaretimi bekle benim. Ya sen var ya gerçekten olmayacaksın çocuk ya. Burada bir şey var bak. Ya bak bu da moralimi bozuyor sabah akşam ya.
Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat. Yenildik koyayım s**eyim ya. üç dakika önce dedim ki bu oyunu kaybetmemizin imkanı yok. Böyle oyun mu oynanır ya? Herkes tek abi. Sal beni. E hani nerede? Abi easy game koyayım ya. Kanka ortada dursanıza. Ananı s**. Easy game koyayım ya.
Ne? Aga bloğu öyle bir tutuyor ki.
Oğlum adam öldü koyayım.
Ne?
Şu harekete bak ya.